O adamın ne günahı var? Buyurun hocam.
Şimdi tabii devlet borçlu. Bu borç yönetimi işin içerisine enflasyon girdiği zaman sıkıntılı bir hal alıyor. Ve toplanan primler emeklilerin maaş ödemesi için yeterli değil ve sürekli borçlanan bir emeklilik sistemi var ki onun için BES sistemini getirdiler.
Hocam niye toplanmıyor? Devletten güçlü bir mekanizma olmaz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın burada şöyle bir şey var.
İsterse toplar. Kimse devletten güçlü değildir.
Şimdi devlet ve hükümet ayrımı çok önemli bu noktada.
Ayrı tabii. Siyasi iktidar, devlet.
Siz siyasi iktidara bu devleti teslim ederseniz yönetim bağlamında istismar olacak. Yani devletin kendi içinde gerektiğinde siyasi otoriteye belli yasalarla güvence altına almış direnç noktalarının olması gerekiyor ki buna kuvvetler ayrılığı ilkesi diyoruz. Yani yasama, yürütme, yargıyı tek bir mercide topladığınız takdirde zaten şu an bu sorunları tartışmanın bir anlamı da yok.
Hocam ama yasama, yürütme, yargı ayrı ayrı olduğunda da biz aynı problemleri yaşadık.
Yani şimdi bakın söyleyeceğim ama kağıtta olmasıyla fiiliyatta olması arasında çok fark var.
Bir de o var yani. Evet.
Yani ben eğer herhangi birini sen bu emekli sandığının başına geçiyorsun ve ne dersem yapıyorsun dediğim takdirde bu şekilde atıyorsam niteliklere bilmem nelere bakmadan neticede bu iş orada çürüyor. İstediği kadar kağıt üzerinde yasama, yürütme, yargı erki olsun. Yani burada herhangi bir siyasi iktidarın
Yani bu olay 50 yıllık, 60 yıllık bir olay.
bunu istismar etmesinin önüne geçebilecek güç meclistir.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii.
Meclis de bu konuyu atlamıştır. Çünkü sürekli yetki devriyle, komisyonlarla, bilmem nelerle bir sürü şey yaşanmış. Bunu birazcık bir kenara bırakalım. Hemen tersten gidiyoruz dedik ki eğitim konusuna gelelim.
Ya bu çok önemli işte.
Şimdi en çok kullanılan başlıklardan bir tanesi şu. Eğitimde reform. Ya bir dakika arkadaşlar. Eğitimde reform diyorsunuz ama şimdi meyve vermesi, büyümesi 20 yıl alan bir ağaç düşünün. Habire bunda reform yaparsanız o meyveyi göremezsiniz. Ömrünüz vefa etmez. Habire değişiklik. Evet. Çünkü eğitim o kadar kritik bir nokta ki siz ona ilişkin yaptığınız yatırımları 15-20 yıl sonra görebiliyorsunuz.
Tabii.
Bu kötü haber. Daha kötü haberi vereyim ben. Artık önümüzde o kadar sürede kalmadı yapay zeka çağında. Bakın şu an en çok yapılan hatalardan bir tanesini biliyor musunuz söylemde?
Evet.
Artık bir teknoloji devrimiyle karşı karşıyayız. Hayır efendim, teknoloji devrimi bitti. Endüstri 1, 2, 3, 4, makineleşme, nakliye, ulaşım, bilgisayarlaşma, internet, televizyon, telefon filan teknoloji tamam. Şimdi bu teknolojinin yapay zeka ile şekillendiği ve artık işlerin yapay zeka ile belirlendiği, tasarlandığı bir yapay zeka devrimine girmiş bulunuyoruz biz.
Evet.
Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü iş yapma tarzımız artık makinelerle değil, iş yapan makinelerle olacak. Ve o zaman en son söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Bu iş insanlı mı olacak, insansız mı olacak? Yani bu teknoloji devriminde biz düşünmeyi, karar vermeyi, uygulamayı, her şeyi makinalara bırakacak olursak giderek, makineler acaba daha iyi adaleti sağlayabilecek mi?
Evet.
Mesela yargıçın Karar verirken kanunlar çerçevesinde en ufak bir şekilde duygusallaşmadığı, taraf tutmadığı, rasyonel olduğu bir yargılama sürecinin bir yapay zeka, robotik süreç tarafından yapıldığı bir mahkemede yargılanmak ister misiniz? Hapishanedeki insanların tüm gözetiminin yapay zeka kamera destekli olarak gözlendiği, kontrol edildiği, psikolojilerini bilmem nelerinin her şeylerini bizim şu an bunu konuşuyor olmamız lazım eğitimde.
Evet.
Ve biz o kısır döngüden çıkamadığımız gibi hala işte bir tane iki tane vize, işte bir tane final sınavı, çıkacak sorular bunlar. Kaç puan alırız? Hocam buradan puan kırılır mı? Bilmem ne olur mu? Ortalamam için işte ne bileyim şu dersten bunu almalıyım falan. Bunlarla vakit geçiriyoruz ve neticede öğrenemiyoruz. Bakın, geçenlerde dahil olduğum bir WhatsApp gruplarından birinde bir arkadaşımız, ODTÜ'den bir mühendis arkadaşımız dedi ki, fizik hocamız geldi sınıfa dedi. İlk derste bize şunu söyledi. Arkadaşlar dedi, artık üniversite öğrencisisiniz, lise öğrencisi değilsiniz. Ben öğretmek için burada değilim dedi. Siz benden öğrenmek için buradasınız. Bu çok önemli bir nokta. Yani benden öğrenmek için buradasınız. Ben de öğrencilerime bunu söyledim bu sabah. Ama buradaki ben derken Coşkun Hoca değil. Üniversite bir bütün. Üniversitenin her şeyinden öğrenmek zorundasınız. Kütüphanesinden, konferans salonunda verilen seminerlerinden, diğer derslerinden. Siz bir başka hocanın bir başka dersini dinlemek için bir sınıfına gittiğiniz zaman genellikle çok istisnai bir durum söz konusu değilse, en azından kendim için söyleyeyim, benim dersime hangi bölümden öğrenci gelip dinlemek istiyorum derse buyursun gelsin dinlesin. Hiç kapı açık çünkü orası bir öğrenme yeri neticede. Alır defterini, kitabını, kalemini oturur dinler. Gerekirse katkıda bulunur, gerekirse bulunmaz. Ama netice olarak orası öğrenme yeridir. Universe, evren, evrensellik. Yani orada universal bir eğitim var ve siz orada artık işin uzmanı oluyorsunuz. Yani lise bir disiplin aldığınız bir yer. Ne disiplini? Okuma, yazma, eleştirel düşünme, not tutma, defter. Şimdi bakıyorsunuz elinde defteri yok. Kalemi de yok. Ya hocam gerekirse tahtadan, cep telefonundan fotoğraf çekerim. İşte bu konuşmaların, derslerin hepsi kaydoluyor. Bizim böyle bir sistemimiz var. Hakikaten İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin o konuda Türkiye'de çok istisnai bir yeri olduğunu da söylemeliyim. Mükemmel bir sistemi var şey olarak. Dijital öğrenme teknolojileri, akıllı öğrenme teknolojileri anlamında. Ama oradan izlerim diyor ama izlemiyor. İzleyemiyor, vakti olmuyor, yakalayamıyor. Yani sınıf içerisinde verilen etkileşimli dersin yerini henüz o dijital sistem alamadı. Alamayacaktı. Yani sizin orada sadece dersleri birçok şeyi öğrendiğiniz bir ortam var. Birbirinizden öğrendiğiniz ortam var. Diğer arkadaşlarınızdan öğreniyorsunuz. Ki bence en önemlisi o, sosyal anlamda insanlar birbirlerini gözlemliyorlar, arkadaşlıklar kuruyorlar. Bu. Şimdi buradan ekonomiye çok küçük bir geçiş
Hocam.